Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yusuf'un yayınladığı Order filmi 8'e tepki vereceğiz. Hemen başlayalım. Ses kısayım. Ses de gelmiyor da. Neyse. Böyle. Ben burada tepki vereceğim. Bayağı da izleyebilirim bu arada. Kendim kaptırabilirim. O yüzden de yani arada sırada konuşacağım. Haberiniz olsun. Neyse. Şu an herhalde kötü robot bizi öldür, kötü doktor bizi öldürmek için bir yardımcı tutmuş kendisine. Lan oğlum gele gele soy mu buldun ya? Abicim ya. Hayır İso. Lan hayır. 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 Hah tamam iyi bari. Hah. Ben biraz geç anladım bu arada. Öyle. Hah. Hadi. Hadi İso alt edersin. Aha. Son konuşuyorlar. Hayır vurma. Hayır hayır hayır. Hayır vurma. Hayır. Hayır. Hayır İso. Hayır. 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 Lan lan bir de hala vurmaya devam ediyor. Şerefsiz. Şerefsiz herif hala vurmaya devam ediyor bir de. Adamın iskeleti çıktı ya. Hayır İso ya. İso ölme. Hayır. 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 Ya gitti. İntikamını alacağız İso, merak etme.
Alamayacak halde. İskeleti kaldı.
Ah, ah, ah. Reklam çıktı kendim arkadaşlar. Heh, tamam.
İskeleti kaldı.
Hayır ya. Hayır ya. Ana sahteymiş.
Kandırdı şerefsiz.
Sahteymiş, metalmiş bu. Aha. Lan oğlum doğru ya. Bunun zırhı vardı. Adam ben nasıl kalabildim? Ben de bir an inandım ya. Aha. Hadi Beso, yenersiniz. Aa, hadi. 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 Hadi İso. Yenersiniz. Yenersiniz siz. Order filmi 7'de bu arada. Bu arada yeni arkadaşlarımız da var bizim bu arada. Order filmi 7'de vardı herhalde. Bir dakika. Lan yanlış dedik. Order filmi 6'da vardı. Kafa gitti benim de. Aha. Hadi Beso. Yenersiniz. 3'e yenersiniz. Aa, iskeleti ona fırlatıyor. O da ona bırakıyor. <laughs> Fırlatıyor. Aha. Aha ben geldim. Hadi. Sıkayım ona. Aa, lan işlemedi ya. Oğlum işlemiyor ki. Allah. Hadi. Hadi. Hadi ekip yenebiliriz. Hadi. Ben sanki videodaymışım gibi konuşuyorum.
Ben Afrika videosu çekiyormuş gibi konuşuyorum. Ben burada arkadaşlar ben burada yanlışlıkla ben o Playground'ı sildim. O yüzden bütün modları kaybettim. Haberiniz olsun. Ben yanlışlıkla bütün her şeyi yanlışlıkla gidip ben o Playground'ı silmeden kaldırmayı unutmuşum. Telefonda çok fazla yer vardı. Böyle Google Play böyle uyarı verdi artık yani birkaç şey sil diye. Ben de sileyim dedim. Ben o Playground'ı silmişim. Haberim yok. O yüzden ben de her şeyi tekrar yapmak zorunda kalacağım. Alacağım. Alacağım. Aha. Allah. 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 Aha. Hadi yenelim artık şunu. Hadi. Aha. Aha. Vuruyor şu an. Bayağı. Ah. Oğlum. Adamlar kendilerini vurdu yanlışlıkla.
Ne yaptın Martı? Sen de niye öyle düşüyorsun?
Allah.
Ne yaptınız?
Gitti bu. Komik bir şekilde gitti. Oğlum bana ne olmuş?
Ne yaptı oğlum?
Ben yere yatmışım.
Ne yapmışlar la?
Ben de gitmişim.
Bakacağım.
Hadi be sus sen. Oğlum bir sus, bir tek kaldı.
Ne yaptınız siz?
Kaldı. Oğlum bunlar mutasyon geçirmiş bunlar.
Ne yaptınız? Birbirinize girmişsiniz.
İkisini mutasyon geçirmiş. Bu ne saçma bir şey.
Martı karnımda.
Mutasyon geçirmiş lan bunlar. Geri geldim arkadaşlar. Yine reklam çıktı. Bak çıktı.
Aa, Martı çık karnımda.
Aha. Oğlum <laughs> bunlar birleşti miydi?
Lan oğlum benim suçum ne?
Mutasyon geçirdi adamlar.
Aa, çok ağırsın.
Oğlum çıkamaz.
Martı çık.
<laughs> Birleşti onlar, kaldı da böyle.
Sizi kurtaracağım.
Ana.
Sizi ben.
Oğlum adamlar kaldı böyle. Hadi. İso yenersin.
Senin kaskın olduğu için işlemiyor.
Ben bu arada arkadaşlar böyle video kısa olması için böyle CapCut'ta bazı yerde keseceğim.
Kanam.
Uzun video olabilir yani çünkü. CapCut'ta bazı yerde kesebilirim.
Aa, geberteceğim lan sizi.
Haberiniz olsun.
He, birbirlerine girmiş.
Aha.
Ulan bir çılsam şimdi.
Allah. Bunlar birleşti. Bunlar gidecek şimdi.
Aa! Aa! Aa!
Allah. Hadi. Oğlum yenersiniz de. Çok komik bir şey dönüştü bunlarda. Bunlar da iyice. Adamlar çok beter oldu. Ama artık böyle kalacak adamlar. Adamlar birbirine birleşti. Oğlum çıkamıyor adam da. Aa çıkacak. Oğlum hadi adam da çıkacak. Hadi hadi hadi. Hadi çıkacak.
Ateş silahımı sen.
Oğlum çıkamıyor ki. Çıkacak da hangi halet çıkamadı bir türlü. Ya.
Lan elbisesi yattı. Oğlum bu ne komik bir şey ya. Bu ne ya oğlum?
Gözüm yanıyor.
Baya komik bir şey dönüştüler. Aha.
Aa, oh yanıyor.
Silah yanıyor kendisi. Kendisi yandığını zannediyor herif. Ne sahibi yanıyor bu arada. Aha. Hadi yenersiniz artık. Ne bir şeymiş bu da ya.
Aa, yeter lan yeter. Yeter.
Allah. Lan diğer kapalı olan telefona bildirim geldi. Hadi. Şimdi burayı kapkota keserim bu arada. Çok rahatsız edici bir ses olacak çünkü orada herhalde. Aha. Hadi. Hadi be. Hadi. Oğlum bu ne Ömer bir şeymiş. Can hayvan kadar ah herif ya. Geldim geri. Vallahi reklam çıka çıka bir hal oldu. Vallahi ya. Hadi yenin artık şuna. Ne hemen bir şey çıktı bu da. Aha. Gözlüğü de geri geldi. Adam gözünü yeniledi. Bu ne? Bu ne? Bir dakika.
Order'in koruyucusu robot.
Ha, orada kurucusu robotmuş. Hadi. Hadi ateş et. Aha saldırıyor. Ateş etme özelliği yok herhalde, saldırıyor. Aha yeniyor. Hadi. Yeniyor bayağı. Oğlum bu robot. Oğlum biz kaç saat dövüyoruz adamı. Adam ölmüyor. Gide gide robot ölüyor. Gide gide adam bula bula öyle öyle robot ölüyor. Bildiğin. Bayağı yaralı aldı adam. Koluna da bir de gitti. Gitti koluna bir de ok sapla. <laughs> Allah gitti adam. Evet gitti artık. Adam oğlum bu canlar iki geri. Bence bu iyice pataklasın. Patakla abi. Pataklama işlemi. Pataklama. <laughs> Neyse abartmayayım ben de. Hadi. Gitti tamam. Gitti artık. <laughs> Ölmüştür. Oğlum öldü öldü öldü. Adam hala vuruyor. Allah. Uy, tamam bunu artık öldü. Oğlum öldü öldü. Adamın testini çıkarana kadar ya. La ölmemiş ki. Ana nasıl ölmedi bu? Hala canlı. Ben öldü zannediyorum. Ayağa kalkmaya çalışıyor. Oğlum git kafasını falan kopar.
Sen yaşıyorsun.
Allah lan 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 robot gitti robot Allah. Aa, oğlum hadi siz gidip yakarsınız onu.
Günü biz kurtaracağız.
Anam. Lan. Lan. Lan.
Geri geldim arkadaşlar. Evet. Aha. Yakıyor. Oğlum ne ölmez. Kuru kafası çıktı, adam hala ölmüyor. Bu ne? Galiba bu videoda kaç reklam çıktı onu sayacağım yani. Böyle reklam sayısı yapacağım herhalde yani. Kaç reklam çıktı video çekerken. Oğlum adam ölmedi bir türlü. Oğlum bu ne biçim bir şeymiş. Adam ölmek bilmiyor, ölmek.
Çıksan yakacağım.
Bekle. Bunun arkasında bir kafa daha var lan. Bu ne biçim saçma sapan bir karakter. Öl artık, öl. Öl, öl artık, öl. Ne ölmez bir şey bu arkadaş. Bu da... Abi. Öl artık abicim vallahi. Ne ölmez bir şeysin sen ya. Ne kadar ölmez bir şeysin.
Şeyini atacağım.
Hadi be. Lan oğlum 15 saniyem de kaldı ya. Videoyu çekene kadar oho. Aha aha tamam. Aha bitti bunun işi artık. Bunun bir işi bitti. Aha. Bütün gücünü kaybetti. Aynen. Bütün gücünü kaybetti. Oy. Öldürdü. Tamam. Öldü artık. Vallahi öldü. Vallahi bu ne biçim bir şeymiş. Neymiş? Adamın altında kafa çıkıyor. İki tane kafası var adamın. Öldü artık, öldü. Daha artık pesleri çıkardığında bitsin şu işi. İşte ya. Bu ne biçim karaktermiş. Adam ölümsüz gibi bir şey ya. Oh be, dünya varmış. Öldürdüler sonunda. Ne ya? Vallahi ne biçim bir şeymiş bu. Adam kedi gibi 9 canı var sanki. Kedi gibi. Adam kedi bile. Aha. Robot da geldi. Pesleri çıkar abicim sen de. Bir sen pesini çıkarmadın. Çıkar da pesini. <laughs> Bu da pesini çıkarıyor. Arıyor. Evet. Aha aha. Evet, işi bitti artık. Bitti.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bu videoyu hızlandıracağım artık. Çünkü bayağı uzun bir video olacak.
Oğlum zırhını benim isim yanlış. Benim donum da kırmızı olmuş, üstüm de kırmızı olmuş. Ben ona kaç kere vurdum ya. Kimin bacağı oğlum?
Aa. Aa. Ne oluyor şu an, bir dakika.
Ya kollarım falan çok fena dövdük.
Video.
Evet. Yapmayı başardım. Maske takıyormuş. Altı ölümsüzmüş. Bizi kandırmaya çalışıyor. Biz de nasıl ayakta duruyoruz diyoruz. Ya bu jetpack artık bir gitsin ya. Bozuldu zaten. Oğlum ne yapıyorum ben? Lan! Şey gidiyor. Lan oraya gidiyor.
Lan!
Lan! Şey gidiyor.
<laughs> Adamın ok şeyi geliyor. Adam bir şeysiz kaldı artık. Aa, o ne? O ne?
O ne oğlum? Allah. Kızım gittim yanlışlıkla adama sıktı. Hep soda. Aha. Aa, o ne? O ne? Arkamdan ne geliyor benim? O ne garip bir şey. Al. Öldüm. Öldüm.
Lan Ydp
Oğlum ben ya abi ben neden ben her videoda ölmek zorundayım? Yani o kadar güçsüzüm ki bu evrende. Bu evrende inanılmaz güçsüzüm. Ben artık benim upgrade alma vaktim geldi verecek. Geldi de geçiyor. Ben upgrade alacağım bir gün. Ben artık kendim upgrade basacağım. Seçeceğim yani. Vallahi böyle boşsuz bir şey kaldık yani. Aha. Oğlum bizimkiler de çok güçsüz ya. Yenemiyorlar ki. Al işte. Hepsini yendi. Bir dakika.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Ha, bitirdi. İşte da zaten video. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Umarım beğenmişsiniz. Beğenmişsiniz. Size kendinize yakın. Hoşça kalın. İso yine bir animasyon yapmış. Ellerine sağlık. Görüşürüz.